Halis, hadi canım uyan, hadi yavrum. Halis uyan artık, hadi.
Saat altı buçuk oldu Ulviye, kaldır şunu.
Hadi yavrum, hadi Halisciğim, geç kalıyoruz, giy şunları.
Girmeyeceğim, bana ne? Uyuyacağım ben biraz daha.
Al. Patlatırım ben seni, tepinme öyle.
Nein Davut, ense patlatmak falan yok. Giyinecek çocuk güzellikle.
Onun keyfini mi bekleyeceğiz Ulviye?
Hadi yavrum, hadi.
Bana ne? Beklemek.
Al. Tepinme öyle. Herkes uyuyor daha.
Aman aman, Sabri Bey şimdi yukarı çıkar.
O herkes horul horul uyusun. Biz böyle işçi gibi sabahın köründe
Bitiyor işimiz bu hafta yavrum, sonra istediğin kadar uyu.
öğlene kadar uyuyacağım valla.
Höst, yok artık.
Aa, aa, aa. Höst de nereden çıktı Davut? Çok ayıp.
İnek yerine koyuyor bizi anne. Me.
Güzel konuş çarpacağım ha. Türk çocuğu erken kalkar.
Bana ne? Benim annem Alman.
Ha ne dedin?
Nein Davut, öyle demek istemedi. Aa.
Daha ne diyecek Ulviye? Hain, vatan haini.
Oo.
Buyurun.
Yürü, patlatacağım ben seni. Başladın mı sen gene öpeyim teyze, öpeyim teyze? Dumkov.
Anne bak ne diyor.
Lütfen Davut, kötü niyetle söylemiyor çocuk, bağırma.
Tabii canım, ne var bunda? Kalbi temiz, kalbi.
Hmm, temiz. Yürü.
Koy yere yavrum, ver bana abadiyi.
Ah canım, o da bir işe gidiyor.
Gidiyor amcası.
O da işçi oldu bizim gibi Cafer amca. Her sabah rap rap. Cüz.
Çüz.
Küs yok, küs yok. Allah'a ısmarladık.
Güle güle, hayırlı işler.
Sana da gözüm.
Kolay gelsin Cafer amcacığım.
Sağ ol tertip.
Yürü.
Mm-mm. Aa, felaket! Bu ne koku? Rezalet!
Yine soğan yemiş dumkov anne.
Ah Galip, ah olmaz. Burada yatmaması lazım.
<clears throat> Anne yavaş ama de boğulacak.
Tüh, hayırsız. Bu saate kadar uyuyorsun ha? Hani nerede takımlar?
Hazır amca.
Sus, patlatırım ben seni.
Beni de böyle kaldırdılar tertip. Sille tokat. Sus, cevap verme.
Aşk olsun sana Galip. İnsan kalkar da şu dükkanı biraz havalandırır.
Duydun mu yengeni? Dumkov.
Uyuyup kalmış mı amca?
Sus, kabahatinle otur.
Konuşma tertip. Yemiş soğanları.
Al, karışma sen.
Bunlar ne Galip?
Ne olacak Ulviye, rezalet.
Tüh utanmaz.
Yazık, yazık. Hüseyin Efendi mi getiriyor bunları?
Bana getirmiyor vallahi yenge tertibimi.
Ha ne dedin?
Öyle mi Halis?
Tüh hain.
Benim üstüme atıyorsun ha. Şimdi
Al, al, rahat dur.
Baba vallahi Hüseyin amca ona getiriyor.
Vallahi benim değil amca.
Yemin etmeyin şimdi kırarım ikinizin de kafasını.
Aa, aman kafalarına vurma Davut. Oo.
Günaha sokmayın insanı sabah sabah.
Ah kafam. Hep senin yüzünden ay.
Tamam, tamam. Hepsini yakıyorum şimdi bunların. Porno yuvası mı burası? Rezalet!
Aa bak Dilek işe gidiyor tertip.
Aa, Dilek.
Halt, buraya gel.
Dilek.
Halis!
Amca bak dinlemiyor.
Sus, kabahatinle otur sen. Oh, yorulmuşum Ulviye.
Tabii, koskoca apartmanın tesisatı Davut kolay mı? Yat bugün akşama kadar keyfine bak.
Yatacağım vallahi. Nerede Halis?
Giyiniyor, gidecek şimdi.
Gitsin. Tembihleyelim de Ulviye. Yokluğumuzda bir kepazelik çıkarmasınlar dükkanda.
Hiçbir şey olmaz Davut. Keyfine bak sen. İç kahveni.
Eline sağlık.
Afiyet olsun canım. Oh yanakların ne tatlı.
<laughs>
Anneciğim yanaklarından mı öpüyorsun babamı yumuşak yumuşak?
Evet yavrum.
Öpüyor. Ne var bunda?
Öpecek tabii babacığım. Yıkanmışsın ne güzel köpüklü köpüklü Alman şampuanıyla.
Alman değil, Türk malı.
Hadi babacığım yat sen yat.
Güzel konuşun müşterilerle.
Aman yavrum yazın tek tek adreslerini, telefonlarını.
Duydun mu?
Duydum baba. Tek tek hepsini.
Aferin. Doldurmayın sakın dükkana öyle olur olmaz kimseyi.
Aman yavrum sakın sakın Hüseyin efendiler falan. ı-ı.
Duydun mu? Söyle o hayırsıza da.
Duydum babacığım. Adım attırmam kimseye. Orada patron benim bugün. Merak etme.
Aferin. Hah işte böyle konuşacak benim oğlum.
Patron o patron. Sen ona yetkiyi ver. Bak nasıl sorumluluğunun bilincinde.
Bilincindeyim baba.
Hadi aferin. Hep böyle göreyim seni. Allah işinizi rast getirsin.
Sağ ol babacığım. Hep böyle. Sen bana yetkiyi ver. Cenap amcana kaçta gelecek anne?
Hmm, sekiz, sekiz buçuk gelirler.
Kim bilir ne yemekler yapacaksın.
Yapacağım yavrum. Rindfleischbraten, sonra Kartoffelsalat. Ya.
Şimdiden ağzım sulandı vallahi. Ama dostudur. Babam dinlenecek. Annemle oturacaklar öyle öpüşe koklaşa.
Halt! Yürü hadi. Zevzek zevzek konuşma. Hayırlı işler gözüm.
Sağ ol usta, buyur.
Hanım birkaç şey ısmarladı.
Verelim.
İki limon, bir demet maydanoz, bir dereotu, iki de kıvırcık salata.
Kıvırcık da ne kıvırcık maşallah.
Aman gözüm, bizim hanım titizdir biliyorsun. Alman tabiatlı.
Merak etme usta, bilmez miyim yengeyi?
Ha, sen iki üç tane de Türk koy o torbaya gözüm.
Baş üstüne. Ha, senin de oğlan da burada.
Ha, burada mı? Bak hayırsıza. Dükkanı emanet ettik, ne yapıyor?
Dileğin yanında lahmacun ısmarlamış.
Bak işe. Patlatacağım ensesini.
Ya, babam da çok oluyor artık Dilek. Bıktırdı. Devamlı patlatırım ben seni. Dumkov buraya gel.
Patlatacağım. Buraya gel.
Gelmiyorum. Bana ne?
Ne dedin?
Gelmiyorum dedim.
Tertip baban.
Babam mı? Aa baba.
Baban ya. Ne geziyorsun buralarda Dumkov?
Öyle uğradım baba. Zor Dilek'e.
Hani söz vermiştin? Ayrılmayacaktın dükkandan bir yere.
Şimdi geldi Davut Usta.
Şimdi geldim babacığım valla. Dükkan da tertemiz.
Tut yemin etme. Türk çocuğu yalan yere yemin etmez. Buraya gel.
Ya geleyim de ensemi patlat.
Patlatacağım. Gel. Buraya gel.
Davut Usta hatırım için vallahi şimdi geldi.
Yapmaz bir daha usta, yapmaz, affet.
Sen de hemen söyledin mi Adem abi? Ne güzel lahmacun yiyecektik öyle sıcak sıcak.
Şimdi ben sana bir güzel lahmacun yediririm ki Dumkov.
Yapma. Davut Usta Allah aşkına tamam. Tamam Davut Usta tamam tamam.
Ne güzel sarılıyorsun Dilek. Dikkat et çorabın falan kaçar.
Tüh ikinizin de yüzüne. Şöyle bir gün oturalım da dinlenelim dedik evimizde.
Vallahi lahmacunu ben söylemedim amca.
Halt. Şikayet yok. Kim söylediyse söyledi.
Kalk babamı dinle Dumkov.
Amca bak vuruyor.
Halt. Eliniz kolunuz rahat dursun. Patlatırım ikinizin de ensesini.
Oo maşallah. Neredeyse misafirlerimiz gelecek, siz orada pat küt.
Oh anneciğim. Buraya kadar geliyor kokusu. Ne güzel şeyler yapmışsın bize.
Yaptım ama yavrum, siz de bana hiç yardımcı olmuyorsunuz.
Kalksanıza eşekler.
Nein, nein, danke. Bitti artık, bir şey kalmadı. Sen ayaklarını yıkadın mı Galip?
Yıkadım yenge.
Yıkadı anneciğim köpüklü köpüklü benim yanımda.
Çorap?
Ters yüz yaptım.
Um Gottes Willen, ters yüz mü rezalet?
Tüh, yüz karası. Çorabım mı yok?
Tüh! Var baba tembellikten değiştirmiyor.
Halt. Rahat dur. Kalk değiştir çabuk.
Kalk!
Çabuk. Sonra da al abadiyi dolaştır biraz.
Duydun mu?
Duydum yenge, tamam.
Ayıp olur misafirlerimizin yanında hayvan sıkışabilir.
Duydun mu?
Duyduk tertip.
Dikilme orada öyle hayırsız. Git değiştir o çorapları da.
Duydun mu? Fırla!
Sakın sakın masadan bir şey aşırmak yok.
Acıktık ama Ulviye. Geleceklerse gelsinler onlar da.
Heh?
Ha geldiler anne.
Evet onlar.
Gel bakayım buraya. Geç şöyle sıraya. Dumkov.
Aman aman Davutcuğum, sakın sakın misafirlerimizin yanında öyle. Ha?
Tamam Ulviye, anladık. Aç şu kapıyı.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dinle ne oldu amca?
Şişti canımın içi, sabahki kavga sırasında bir dirsek yedi çenesine.
Geçmiş olsun gözüm, buyurun.
Sağ olun.
Vah gözüm vah. Bu apartmanın kavgası gürültüsü bitmez.
Öyle canımın içi. <laughs> Sıkmayın, ben de yaralıyım.
Ah geçmiş olsun, sizin neyiniz var?
Elimden hanımefendi, acımasızca tırnakladılar. Bereket tetanoz tehlikesi yokmuş.
Oh.
Buyurun gözüm, buyurun. Ayakta kalmayın. Buyurun. Buyurun.
Sağ olun. Erken gelmedik inşallah.
Ah nein efendim. Tam vaktinde her şey hazır.
Amcacığım şu masaya bakın.
Wunderbar, wunderbar. Ne zahmet ettiniz. Kim yiyecek bütün bunları? Görüyor musun Sıtkı? Resim, resim.
Görüyorum abi. Elinize sağlık.
Bitte sehr, guten Appetit.
O elindeki ne amca?
Halt, sorulmaz öyle.
Çok ayıp Halis, belki bize getirmediler yavrum.
Size hanımefendi. Sıtkı'nın bir tablosu. Açın bakalım beğenecek misiniz?
Aç anneciğim öyle yumuşak yumuşak.
Halt, rahat dur, saldırmasana Dumkov.
Nein Davutcuğum, ne konuşmuştuk? Hı? Oo, çok güzel.
Bu ne bu böyle gözüm?
Resim canımın içi.
Resim baba, görmüyor musun?
Halt, karışma sen.
Arkadaşım biraz ekspresyonisttir.
Ha, ne gözüm?
Ekspresyonist canımın içi.
Ha, güzel güzel. Komünist dedin sandım da.
<laughs> Nein Davut, politika yok bu akşam. Ah, çok teşekkür ederiz.
Bak ben ekspresyonu sayılmam Cenap abi.
Olsun gözüm, zararı yok. İstmist, buyurun oturun.
Yorma dilini boşuna canımın içi. Ekspresyonist, empresyonist bir şey fark etmiyor burada.
Abadi, hmm. Abadi, abadi.
Tertip neredesin? Amcalar geldi bak.
Değiştirdin mi çorabını hayırsız?
Değiştirdim amca bak.
Aferin. Geç bakayım amcaların elini öp.
Amcanın çoraplarını mı giydin Galip? Aşk olsun.
Hoş geldiniz.
Hı hı.
Öyle möğ gibi insanların yüzüne bakılmaz tertip. Çok ayıp. Hiç mi ressam görmedin?
Prost.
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 Post.
Prost.
Prost.
Pastırmalı börek bir harika, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sıtkıcığım sen nasıl buldun canımın içi?
Harika da abi, ben yiyemiyorum ki dilimin acısından.
Hmm, ne şanssızlık.
Baba.
Yiyemiyorsan kalsın gözüm. Koyarız senin hakkını bir tabağa, sonra yersin.
Olabilir, olabilir.
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Birayla yuvarlanmaya çalış Sıtkıcığım, bak böyle.
Ne güzel yutuyorsun sen de börekleri amcacığım. Lop lop üç tane peş peşe.
Ah Halis, ne ayıp yavrum.
Üç değil delikanlı, iki ama bu üçüncü olacak.
Dördüncü amcacığım.
Halt! Lokmasını mı sayıyorsun misafirin Dumkov? Ye gözüm ye. Severim ben böyle iştahlı insanları. Ye. Prozit.
Prost.
Prost. İnsan böyle köpüklü köpüklü biraları içince öyle güzel oluyor ki Cenap amca.
Olur canımın içi, kalp atışları hızlanır, kafalar buğulanır. Sıtkı sen ne diyorsun?
Buğulanır Cenap abi.
Yavaş ye, dilin daha fazla şişmesin aman.
Ben bira içince aklıma hep kızlar geliyor Cenap amca. Sarışın, pembe.
Kızlar, sen çapkın.
Halt! Başladın mı sen yine sapık sapık konuşmalara Dumkov?
Nein Davut, misafirlerin yanında. <laughs> Bunlardan hiç almadınız efendim.
İzninizle biz onlardan almayalım hanımefendi. Sanırım Halil Gıda Pazarı'ndan.
Aa, evet, nasıl bildiniz?
Her gün onları yiyoruz efendim.
Ah, <laughs>
Hele sizin bu güzel yemekleriniz dururken.
natürlich. <laughs>
Yandan çarklı Halil amcanın çok güzel karısı var ama rahim ameliyatı oldu.
Sus rezil!
Halis, yavrum sırası mı şimdi?
Sizin o markete biraz borcunuz varmış gözüm.
Var biraz canımın içi ama aslında borç sayılmaz. İhmal, yarın ödeyeceğiz. Görürseniz söyleyin, öpüyorum yanaklarından.
Baş üstüne.
Ben de öpüyorum babacığım, söyle Sultan teyzemin yanaklarından. Ha, Dilek geldi.
Dilek kim canımın içi?
Mahalleden arkadaşı. Konfeksiyonda tezgahtar.
Halkımızla iç içeyiz ibrikçi.
Hoş geldin Dilek.
Tezgahtar kızlar, Almancı dostlarımız.
Hoş bulduk tertip.
Güzel abi. Ama karnımızın aç olduğunu anladılar galiba.
Anladılar canım içi. Fazla yeme, daha fırında kızartma var.
Nerede kaldın?
Geç mi kaldım?
Yok canım, şimdi başladık, gel.
Bu sizin.
Ah canım, çok teşekkür ederim.
Ah canım, öpeyim. Öyle güzel yemekler var ki.
Halt! Rahat bırak kızı. Buyur Dilek. Bak tanıştırayım seni değerli misafirlerimizle Cenap Bey.
İyi akşamlar güzel kardeşim.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Halt, o benim yanımda oturacak.
Rahat dur Dumkov.
Şairmiş Dilek, yemekten sonra bize şiir okuyacak.
Halis, baban konuşuyor ama.
Oğlum rahat dur. Sıtkı Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Dilini ısırdı da.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun oturun.
Halt, o benim yanımda oturacak.
Ha, geldi hayırsız.
Ne çabuk.
Yaptırmamıştır hayvana çiş falan anne. Aklı burada yemeklerde.
Pastırmalı börek bitti mi yenge?
Nay, sana ayırdık Galip. Dur orada.
Dur, nereye giriyorsun öyle içeriye paldır küldür? Mö gibi patladın mı?
Güzel konuş, patlatırım ha.
Aman canım içi, patlatmayalım bir şeyi.
Ne çabuk döndünüz Galip. Yaptı mı her şeyini?
Yaptı yenge.
Doğru konuş.
Ekmek çarpsın yaptı.
Al, yemin yok.
Çarpılırsın tertip, böyle olur.
Um Gottes Willen. Rezalet çiş çiş yapıyor. Hani yapmıştı Galip?
Tüh yüzüne.
Tüh!